Bir grup lise öğrencisi aynı anda kayarak en kalabalık su kaydırağı inişi rekoru kırmaya karar verdi. Hepsi birlikte kaydırağa atladı. Daha tecrübeli olan birkaç kişi ortada duran cankurtaranı bile itip kenara savurdu. Ama eğlencelerinin bir anda felakete dönüşeceğinden haberleri yoktu. Çünkü aşağıda güvenlik için serilmesi gereken su minderi yerleştirilmemişti. Yaklaşık 10 ila 12 kişi kaydırağın ortasında sıkışıp kaldı. Üst kısımlarda ise demir destekler gıcırdamaya başladı. Aşırı yük nedeniyle tüm yapı sallanıyordu. Birkaç saniye içinde ortalık tam bir kaosa döndü. Luna Park yönetimi hemen acil yardım çağrısı yaptı. İtfaiye geldiğinde bazı kişiler kırılan kaydırağın ucundan sallanıyordu ve aşağıda 3 kişi olay yerinde hayatını kaybetmişti. İtfaiye hızla merdivenli aracı kurdu ve mahsur kalanları kurtarmaya başladı. Çocuklar korkudan ağlıyordu. Bir tanesi dehşetten kımıldayamıyordu. İtfaiyeciler onu sürekli cesaretlendirdi. Sonunda çocuk yavaş yavaş aşağı inmeye başladı. Çoğu kişi güvenli şekilde kurtarıldı. Sadece bir teknisyen kalmıştı. Belinden ağır yaralanmıştı. Onu sedye ve güvenlik kemeriyle yukarıdan çekmeye hazırlanırken kaydırak tekrar titremeye başladı. Teknisyen şans eseri hayatta kaldı. Fakat can kurtaran o kadar şanslı değildi. Aşağıya doğru sarkmış halde kaldı. Neyse ki bir çelik boruyu yakalamayı başardı. Ekip lideri hemen "Merdiveni çevirin" diye bağırdı. Ancak fazladan ağırlık yüzünden merdiven hareket edemiyordu. Durum daha da kritikleşince bir itfaiyeci destek almadan yukarı tırmanmayı göze aldı. Herkes donup kaldı. Bir şekilde yukarı ulaşıp aşağı sarkan kızın elini yakaladı ve tüm gücüyle yukarı çekti. Gerçekten inanılmaz bir cesaret örneğiydi. Kurtarma operasyonu son derece tehlikeli olmasına rağmen sonunda herkes sağ olarak kurtarıldı. Umarız bu yaramaz gençler bir daha böyle çılgınlıklara kalkışmaz.